Kötü olduğunu biliyorum.
Bakın
Burada ben müzik ekleyemedim. Ve ayrıca size ne linçlerseniz de linçleyin, umurumda değil.
yapamıyorum çok zor. Bıraktım seni gibi. Geri gelmek zorundasın tekrar.
Artık bildirim mi yollarsınız umurumda değil, o sesler umurumda değil.
Bak sen de mutlu bakıyor sessizce.
Ben burada şarkıyı kendim söylemek zorunda kaldım. Ve zaten mecburen köye gelmiştik.
Kaybol uzaklaş biz çoktan yoksun.
Ve bu arada bana yok ezik yok bir şey derseniz küfür etmek istemiyorum.
Hayallerin hep senin olsun.
Çünkü bu bir kanal yani YouTube olduğu için yasal şeyler işte.
Gözlerine hakim hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun, yoksun. Hayallerin hep senin olsun, olsun.
Sabır için linç ederseniz üzülürsünüz.
Gözlerine hakim
Çünkü ben kimseyi linç etmek istemiyorum.
bakıyorsun. Rüyasında biliyor.
Kendimi de linçlenmesini istemiyorum.
Güçlüyüz ve bunu biliyorsun.
Düzgünce durun lütfen.
Sen vazgeçtin bizden, çoktan kaybettin.
İzlemeyecekseniz de izlemeyin. Bana ne, neden videoya girdiyseniz artık. Umurumda değil.
Rüyasında beni biliyor.
Bye bye. Buna %0 ortam %0.0'da Manifest bu videoyu izlemeyecek ama neyse ben şunu söyleyeyim. Zoktay seni seviyorum.
Yok yok yok. Bakın.
Hemen hemen.